Su, şekerim. Bak bazı şeyleri oluruna bırakmak lazım. Olmuyorsa olmuyor. Yani başka kadına çiçek gönderen adamdan sana ne hayır gelecek?
Aslı, ya yavaş.
Ay pardon.
Ay Aslı, gül siparişi bir kerelik verilmemiş. Her gün için yani.
Aa, iğrenç.
Bugün konuşsam mı acaba?
Bence bir an önce konuş, hemen bitir. Yani olmayacak bu iş belli.
Ama kim olduğunu da çok merak ediyorum.
Şekerim ne yapacaksın kim olduğunu ya? Ne fark eder ki Su? Yani kimse kim? Olay belli artık. Bence ne kadar erken bitirirsen o kadar iyi. Artık bu ilişkiden ne köy olur ne kasaba. Bence.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Cem, yemeğe çıkmak için geldim ben.
Heh. İyi, tamam o zaman çıkalım.
Aslı sen de gel.
Yok, şimdi sizin konuşacaklarınız vardır. Ben hiç karışmayayım. Siz şey yapın, halledin.
Hiç olur mu Aslı? Sen de bizim bir parçamız oldun artık değil mi? İlişkinin böyle bir uzantısı.
Ay Cem, ne münasebet, ne alakası var? Benimle hiç alakası yok ki konunun.
Cem çıkalım mı?
Tamam çıkalım.
Görüşürüz.
Bay bay canım.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Cem.
Volkan, ne haber? <laughs> Ne zaman? Olabilir tabii yani neden olmasın ki? Artıya da gidebiliriz. İnanmıyorum ya. Tamam sen adresi ver bana. Hı hı. Niye içeri girmiyorum? Olsun. <laughs> Ya erkek erkeğe muhabbet olsun ne fark eder ki ben alınmam yani. Tamam ben o zaman taksiyle kapının önüne gelince ararım. Gelirsin sen ne yapalım <laughs> tamam. Görüşürüz. Öptüm bay bay.
Selin, Volkan'la aranızda bir şey mi var?
Yaprak ben bunu yani kurda kuşa dağa taşa anlatsam anlar ama senin şu kıt beynin nedense anlamak istemiyor. Kızım arkadaşız diyorum arkadaş senle ben gibi yani. Ay, ay oha falan oluyorum sana.
Arkadaşlar, normal zamanda bu şahane muhabbetinize ben de karışmak isterdim. Fakat şu anda başka bir konuyu gündeme getirmek istiyorum.
Aslıcığım bu sevincini bölmek istemem ama biz de bu konuyu gündeme getirmek istiyorduk. Arkadaşlarla özellikle günlerdir bunu şey... Evet.
Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Böyle saçma sapan şeyler için kavga etmeyin Allah aşkına ya. Bahsi geçen şahıs Aslı'nın abisi olan Volkan değil mi?
Bu sadece dostluk prensipleriyle ilgili bir tartışma Şesu, kavga değil.
Ay Yaprak beni var ya böyle oha falan ediyorsun, çüş falan ediyorsun ya. Yuh diyorum sana, başka bir şey demiyorum. Kızım anlatamıyorum sana, girmiyor şu kalın kafana. Biz arkadaşız ve arkadaşlıktan öte hiçbir şey yok aramızda yani. Dostça yemeğe çıkıyoruz, işte geziyoruz falan. Üf.
Tamam Selin, tamam. Sana hiçbir şey söylemiyorum. Nerede benim bitki çayım? Ben ona sinirleniyorum.
Ay burada getiririm. Öf.
Ne haber arkadaşlar?
Aslı nasılsın kız?
İyi işte.
Aslıcığım, üzülmüyorsun değil mi şekerim? Bak bu adamın böyle erkenden ne mal olduğunu öğrenmen belki de çok hayırlı oldu.
Yok üzülmüyorum, üzülmüyorum. Umurumda değil. Ben çok düşündüm zaten. Göstereceğim ben ona. Da işte ben şu yüzsüzlüğe sinirleniyorum.
Ya enteresan ya. Herkes aslında başka bir şeye sinir oluyor.
Sorma. Şimdi bu adam hepimize gül gönderdi ve hiç vazgeçmiyor. Arkadaşlar ben bunu bilir, bunu söylerim. Ben böyle erkek görmedim.
Aslı, su muydu neydi o dallama Cem'den ayrılmış mı?
Hayır efendim, konuyu açamamış. Dün akşam beni arayıp 40 dakika bunu anlattı.
Merhaba arkadaşlar. Ne haber Aslı?
Cem bir dakika. Zannediyorum sana ait bir şey yanlışlıkla benim çekmeceme girmiş. Ha, hatta bir haftadır her gün giriyor. Hatta tesadüfe bak ki bu dergideki bütün kadınlara da aynı şey oluyor.
Ne o? Beğenmediniz mi?
Hayır, iğrenç bulduk. Hani kız arkadaşın olmasa tamam. Hani biz de aramızda eğlenelim, gülelim. Aa herife bak hepimize aynı anda kur yapıyor. Ha ha diye dalga geçelim. Ama kız arkadaşım var ve ayıp bir şey yani.
Yani ortada o kadar büyük bir yanlış anlama var ki Aslı. Anlatayım diyorum, nereden başlayacağım bilemiyorum.
Hayır, bence gayet doğru anladık. İstersen şöyle yapalım. Senin gönderdiğin bütün gülleri toplayalım ki bayağı var yani. Onları sana iade edelim. Sen de istediğin işlemi yap onların üzerinde. Mesela reçel yaptır. Değil mi? Çünkü bunlar başka hiçbir işe yaramayacak bu güller. Niye öyle bakıyorsun?
Arkadaşlar, 5. yılımız kutlu olsun.
Sağ olun Saadettin Bey. Ay, bugün müydü? Tam tarihi bilmiyordum da.
Bütün hafta, bütün hafta. Bundan tam 5 yıl önce bu hafta hep beraber sürekli sabahlayarak bitirdiniz birinci sayımızı. Ama ben bunu size gönderdiğim iç yazışmada duygusal bir ifadeyle anlatmıştım.
Öyle mi?
Selin, gönderdiğim iç yazışmalar arkadaşlara ulaşmıyor mu yoksa?
Ulaştı.
Ulaşıyor, ulaşıyor.
O zaman ekonomik tedbirlerimiz gereği kutlama partisini iptal ettiğimi de okumuşsunuzdur.
Tabii canım, tabii <laughs> okuduk hep birlikte.
Ama bakın ben size ufak bir şey getirdim. Artık mesai bitiminde birer kadeh içersiniz. Bir nevi kutlama. Hem ekonomik hem daha samimi.
Çok sağ olun Saadettin Bey.
Bazılarımızın ihtiyacı olacak Saadettin Bey.
Peki güllerinizi nasıl buldunuz?
Ne günü?
Cem Bey, gül işini siz ayarlayacaktınız.
Ayarladım Saadettin Bey. Tıpkı söylediğiniz gibi her sabah arkadaşların çekmecesine birer tane kırmızı gül bıraktım.
Hoş bir fikir değil mi arkadaşlar? Önce sürpriz yapacaktım size ama daha sonradan yine bir iç yazışmayla bildirdim.
Ne yazıyordu o yazışmada acaba?
O emek dolu yoğun haftanın anısına bu haftayı her gün birer kırmızı gülle süsleyeceğiz. Bu sizin için 5. yıl ikramiyesinden çok daha manalı olacak kanaatindeyim. Saadettin yere bakan.
Okudunuz iç yazışmaları arkadaşlar.
İkramiye yok mu?
Neyse, nice 5 yıllar arkadaşlar. Daha fazla ara vermeyelim. Çalışmaya başlayabilirsiniz. Çalışın arkadaşlar, çalışın.
Cem. Çok özür dilerim. Gerçekten hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Çok çok özür dilerim. Ama Su o kadar üzgündü ki ve o kadar perişandı ki olay bambaşka.
Bak Aslı, bu konuyu uzatmayalım.
Evet.
Sana iki tane şey söyleyeceğim, bir daha da bu konuyu hiç açmayacağım, tamam mı?
Evet.
Ben biraz önce Su'dan ayrıldım. Tabii ki başka sebeplerden.
Fazla fıkır fıkır değil mi? İnsanın sinirini bozuyor. Çok özür dilerim. Evet, ikincisi?
İkincisi de ben eğer birisine gül göndereceksem böyle tek gül göndermem. Demet gönderirim.
Anlıyorum. Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kal geldi yani. Pardon. Ay hadi Yaprakçığım görüşürüz.
Nereye gidiyorsun Selin?
Ay sana ne? Sana ne? Ay o falan oluyorum yani.
Volkan'la mı buluşmaya gidiyorsun?
Yaprakçığım sen şu küçük kafana taktın bunu değil mi? Ama şunu anla, alakası yok. Ay, ay. Kafamı da karıştırıyor ya.
Görüşürüz.
Burası neresi ya?
Aa. Madem öyle al bakalım. Bu çiçekler sana çünkü her gün seni görmek hayatımdaki en güzel şey. Cem.
Ah! Gülleri suya koymadın mı?
Daha koymadım annem.
<laughs> Ne güzel çiçekler değil mi?
Çok güzel, evet.
Kartı da vardı içinde, okudun mu?
Okudum.
<laughs> Hadi hadi. Benimle yüz göz olmak istemiyorsun ha? Seni seni çok bilmiş seni. Hadi ben şunları suya koyayım.
Tamam.
Aslı. Ne haber?
İyidir işte baba.
Çiçekler güzel değil mi? Hı?
Çok güzel, evet.
İfo.
Canım.
Ay maşallah. Yüzünde güller açıyor karımın. İfo'cum bundan sonra her gün sana çiçek yollayacağım.
Ah Tahsin'cim, harika bir çiçek bu ama o kart var ya, o başka bir şey.
<laughs> Dergiye baktık. Kolay mı? <laughs>
Ay canım benim, canım. Aslıcığım inşallah baban gibi birini bulursun sen de. İnşallah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.